Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Demir. Arkadaşlar ben birinci oldum. Tamam mı? Ben birinci olayım dedim. Maskara aslında karnım ağrıdı. Şu anda başım ağrıyor gerçekten. Şu anda bir yer için Furkan ne kadar yaptın? Bakın önceki bölümde kaçıncıydım? Bir dakika, neredeydi o? Dur göremiyorum. 248 puanımız vardı. 5.ydik. Ben gittim. İşte gittim puan kastım. Görüyorsunuz zaten. 248 falan elmasım vardı. Pardon, elmas ne ya, puanım vardı. İşte ben de gittim birinci olayım dedim. Hadi neyse dedim. Ama 1050 elmas ve 150 zümrüt alayım dedim. Sonra ben de aldım işte arkadaşlar. Şimdi maçlara başlıyoruz. Abi keşke ejder kuyruğum olsa ama yok işte. Yok maalesef yok. Yeşil samuray çıktı ha bana.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel.
Sesimi kısıyorum. Bana fazla da elmasım yok. Hepsini birincilik için harcadım. Bizde buz kale var oğlum. Bizde de buz kale var, sen ne alsan. Ya taktiğe bak işte, taktikler yapabilirsiniz. Mesela o altı şut yaparken siz de buz top yaparsınız. Mesela top kalenize giderken buz kale yaparsınız. İşte öyle arkadaşlar. Bismillah yendik. Bu maç bizde sıkıntı yok. Birinci olduk sonunda ya. Abi ben birinciliğimi istiyorum. Ben hiçbir zaman birinci olamadım. Abi ben artık birinci olmam ya. Birincilik ne kadar uğraştık abi şu. Ya yaptığımıza bak ya. Niye ben birinci olmak istedim ki, ben de anlamadım. Dedim ki arkadaşlarım için yapayım dedim. Arkadaşlar maalesef bize o elmas harcarken video çekemeyeceğim. Çünkü ben kendi başıma yapmak istiyorum. O kadar emek vermişim. Bari kendim yapayım. Size kusura bakmayın. Evet, 10 farklı yeniyoruz. 11. golümüzü yazdık. Şu 12. golümüz gelir mi? Geldi. Geldi. 13. golümüz gelir mi bakalım. Geldi. Şu anda arada 12 fark var.
10 saniye kaldı. Abi topu sektirelim mi yoksa gol mü atalım? Gol atalım bence. Hadi atacağım. Hadi. Aa, ben atamadım. Neyse. Kaç farklı yendiğimizi unuttum. Şimdi bir daha bakayım. 12 farklı yenmişiz. İyi. Rakibe bol şans diyorum. İyi oyundu diyorum. Ve maça devam ediyoruz. Abi şurada enerji harcadık ya. Ah ya, yazıklar bize diye öyle harcadık ki elmas. Bütün elmaslar gitti onun için. Lan. Oğlum elmas da bitti ya. Elmas da bitti ya. Sadece bir... Lan yanlışta niye harcadım onu ya? Ya arkadaşlar gördünüz mü? Gittim o elması harcadım. Ya arkadaşlar ben bir daha yapacağım çünkü ilk kat puanımın süresi bitiyor. Hemen böyle çıkacağım. Çünkü zaman geçiyor. Ne zamanı diye olursanız zaman geçiyor işte. İlk kat puan aldık, o da bitmesin yani. O da bir gün bir saat falan var yani ilk kat puanın bitmesine ama ya 10 elması 10 elması vermiş, 10 elması da çöpe gitmesin diye. Havada donduk be. Bu nasıl bir şey? Abi göremedim ki topu. Topu siz gördünüz mü? Ben göremedim de. Kör mü oldum acaba? Yok. Adam kullanmadı topları. Konuşamadım ya. Arada bir fark var. Bir fark. Bir fark var arada. Arada sıfır fark var eşim. Hiç. Arada hiç fark yok. Git bir git. 3, 2, 1. Ah be. Allah kahretsin. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Yazıklar olsun. Rapler olsun. Rapler mi? Rapler mi? Ne işte? Neyse. Oğlum seni bir bayıltamadım reis. Sen beni bayıltıyorsun hep. Bir tane de ben bayıltayım. Ben kimseye bayıltamıyorum. Niye? Karakterim miydi? Yok. Ne güzel karakter işte. Arkadaşlar sadece karakterim iyi mi? Aslan Savaşçısı. Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızda kalp bırakacağım. Kanallarınıza abone olacağım. Sence bu karakter iyi mi? Yoksa değiştirelim mi? Arkadaşlar ama bence en iyi boyut falan filan şut mut en iyi bu karakter yani. Siz de yorumlara yazın. Arkadaşlar yorumlara yazın. Hangi karakterle olayım? Video çekimde hangi karakter oynayacağımı yazın, tamam mı?
Alebaş köpek mi? Sonra ismi neydi? Ajan 2 mi? Neyse yazın işte. Ona göre. Bol şans iyi oyundu. Konuşum. Dur yapamadım. Konuşma. Ya ben sabahtan beri iki kat şey çıkıyor ya. İki kat taraftar çıkıyor. Taraftara gerek yok ki. Nox Cellat çevrimiçi oldu. Dox çok Nox Cellat TV oynayalım bakalım. Gelmiyor musun? Tamam gelme o zaman. <laughs> Zaten enerji golsün ya da bilet de bol oynayalım. O 1050 elması ne yapayım ben? Of, aa, süper gücüm yok doğru. Süper er meydanı olsun. Ama rakibin süper gücü de çok bizim yok abicim, süper gücümüz sıfır. Bir tane bile yok. Çift gol, müç gol. Küçük kale, müçük kale. Biraz bir tane ateşli şutumuz bile yok abi. Hiçbir şey yok. Kolon topumuz da yok. Hiçbir şey yok yani. Büyük topumuz da yok. Hiçbir şey. Anladık anladık diyenler var herhalde. Çok konuşuyorum ya bazen. Ya oğlum gol yaptı ve gitti. Rakip de kendi kaleye atmıyor. Gidecektim boşluk bıraktı diye oradan böyle atlayacaktım. Anladı yapacağımı. Uf, küçük kale yaptı rakip. Her küçük kalemiz bile yok. Hiçbir şeyimiz yok. Büyük kale, küçük kale hiçbir şey yok. Büyük kafa zaten yok. Onlar nasıl olsun? 5 elmas yani. Yok. Eskiden yüklemiyordum. İyi elmas diyordum ama şu anda elması bitti, o yüzden diyorum. <laughs> Aa, bazı kişiler benden hoşlanmıyor ya. Beni sevmiyorlar. Olsun, sevmesinler. Benim takipçilerim bazıları seviyor zaten beni. Abi şimdi şöyle şöyle yaptım. Şöyle kafadan şöyle. Çok şöyle dedim ama. Abi yerden yedik. Ben de sana yerden atayım mı? Dur. Hop. Yok yerden yemedi bu rakip. Üstten yer mi? Üstten ye. Yedi. Üstten çok yiyor bu rakip. Böyle üstten atacağım hep. Hep üstten, hep üstten. Böyle. Böyle hep abi yapma. Bunun zıplaması kötü biraz herhalde. Yo yo bu. Bu paralı karakterdi. Bizde paralı karakter değil ama nasıl oluyor? Hadi lan. Hadi at. Aha baskanın gol yuduk. Berabere bitti maç. Olsun, berabere de gider. Berabere.
Hadi bakalım. Hiç yani taraftar maraftar kaybettik. Hiç taraftar maraftar kazanamadık. Şeraftar da kazanamadık. Hiçbir şey. Oğlum gülüyorsunuz şu anda değil mi lan? <laughs> Espriler yapıyorum. Küçük boyumla. İkimiz de bayıldık ve attık golü. Birinci golümüzü yazdık. Rakip birinci golü yazdı. Şöyle üstten atacağım. Bir tane de üstten. Ya bunlar çok seviyor. Yani yıldız, 3 yıldız oluyor ya. Öyle çok güzel görünüyor. Hava mava, şekiller mekiller güzel görünüyor. Gol! Yeah! Neredesin? Bir görünmez oluyor. Bir çift gol yapıyorlar. Abi ben bu... Bak en sevmediğim çift gol ama çift golü kullanıyorum. Bu kafayı hiç sevmiyorum. Ama kullanıyorum reis. Şa çok seviyorum bir kafa çift golü. Öyle seviyorum ki, öyle seviyorum ki. Ama rakipleri kullanmasını sevmiyorum ya. Valla. Rakip sen, ben ondan büyüğüm gibi ha. Ben çabuk ondan büyüğüm. Şapkam olmasaydı küçük olacaktım herhalde. İyi ki şapkam var yani. Şapka da işe yarıyor, boyutu veriyor. Yeşil ile kırmızı. Yeşil ile kırmızı hangisi takım? Bilmiyorum ki. Hop şöyle gol. Bismillah. Hadi bakalım. Şöyle 3, 2, 1. At rakip, at, at, at yavrum, at, at. Hadi at. Hayır, avans vermem. Ya oğlum. Ayıp abicim. Senin yaptığın çok ayıp. Ne yaptığını gördük değil mi arkadaşlar? Siz de gördünüz ne yaptığını. Hangi emoji attığını gördük. Bak yine attı ya. Böyle emojileri ben hiç sevmem. Abi emoji atacaktım, atamadım ya. Çok şanslısın. Oluşanımız iyi oyundu. Hadi bakayım. Dararın. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Siz de söyleyin, yorumlara yazın. Herkese kalp alacağım, abone olacağım. Bak bunlardan birini söyle. Hatta bunu da yapsanız bununla bile yaparım yani. Sizin kararınız. Tamam mı? Görüşürüz. Ve bye. Ve bye bye.